Esselamu Aleyküm. Şu an Adana'da Kıbrıs Şehitleri Camii'nde halı yıkama hizmetimizi veriyoruz. Şöyle gösterelim, ustamız çalışıyor. Halılarımız biraz kirlenmiş malum. Makinamız burada. Diğer makinamızla da fırçalama, ilaçlama ve fırçalama işini yapıyoruz. Önden bu şekilde bununla fırçalıyoruz. Sonradan yıkama makinemiz giriyor devreye. Şöyle bu hortumlarımız da ne derseniz şu an tahliye yapıyor hortumlarımız. Makinamız tahliye yapıyor. Tahliyesini göstereyim. Bir çeşmeden temiz suyu alıp bu şekilde çıkan su. Biz yıkama hizmetimize, işimize devam ederken makinamız kendisi otomatik su alıp kendisi otomatik su veriyor. Bu şekilde de işlemlerimizi devam ettiriyoruz. Bu videoyu izleyen herkese hayırlı günler diliyorum. Tekrardan Esselamu Aleyküm, Allah'a emanet olun.